Neden böyle bir açıklama yapmaya gerek duyuyorsun?
Çünkü e, şu algı yaratılmasını istemiyorum.
Tamam, bu algıyı ben yaratmıyorum zaten.
Tamam, okey. Sana söyleyeyim.
Başkaları, başkaları yaratmasın diye zaten ben bu konuşmayı yapmıştım hatırlıyorsan.
Okey. Ben de sana diyorum ki sen de böyle düşünme.
Ben böyle düşünmüyorum zaten.
Ha, tamam, okey o zaman.
Ben bunu başkalarına bunun zaten böyle bir algının yaratılmaması için, önünü kesmek için zaten bazı açıklamaları yaptım. Seninle o gün konuştum.
Hı, tamam.
Ee, bunu da sana net bir şekilde zaten söyledim.
O aramızda zaten bir şey yoktu. O konuşma yapman da bana göre e, bak.
İşte tamam. Bak işte sen de bu konuşmayı yapıyorsun çünkü bunun gereğini duymuşsun galiba.
E, bak şöyle söyleyeceğim.
Ben de o gün o gere onun gereğini duyduğum için hani seni e, insanlar gelip de seninle hani ha Ayşenur sen niye öyle bakıyorsun gibisinden söyleyip ben orada mesela hani Ayşenur'la aramızda olan bir şey yok. Hani kızın da zaten dur dur.
Otur otur otur.
Yok abi ayağımı basıyorsun sonra beyaz ayakkabılar pisleniyor.
Thank you bro.
Tamam sen istesene bak kendini şey yapıyorsun şu anda.
Ah. Evet ama az kaldı. Evet sizdeyim.
Biz e, geçen gün bir konuşma yaptık şeyde kızlar evinde.
Hı hı.
E, salıncakta ve Ayşenur'a ben şunun açıklamasını yapmak istedim. Hani insanlar bazı şeyleri farklı yönlere çekiyor yani.
Evet, her konuşmayı, her bakışı, her konuşmayı.
Aynen her bakışı her şeyi ben seni, seni senin bunlara maruz kalmaman için hani bazı şeyleri e, netlik getirmek istiyorum dedim.
Hı hı.
Hani yani bu bakışmaların altında hani hiçbir şekilde ben biz zaten bunu şakalaşmasını yapıyoruz. Benle sen biliyoruz bunu zaten.
Hı hı. Evet.
Hani başkaları da yanlış anlamasın ve senin üstüne bu konuda gitmesinler diye burada hani bu açıklamayı yapalım ki böyle sıkıntılar yaşanmasın. Şimdi Ayşenur diyor ki sen de yanımdaydın. The locker room. Bu üstümüzü değiştirdiğimiz yerde.
Tamam, okey.
Ayşenur'un ismi geçti mi bugün?
Hayır.
Tamam, soru sordum.
Ekstra, ekstra bir sıkıntı olmadı.
Hayır dersin, konu kapandı.
Ama işte bak başkasından bir şey duyduğunu gelip de böyle buraya...
Bir, bir, bir kelime dahi kon- hatta şöyle söyleyeyim sana. Ha, sen bana o yüzden sordun o zaman. Ama bak mesela bunu bana böyle yapmaman lazım.
Yaparım. İsim söyleyemem.
Bak hayır öyle değil şimdi. Bana bunu bu şekilde yapmaman lazım. Neden? Bir şey birinden bir şey duyuyorsan ya da birisi sana bir şey söylüyorsa birisi senin için çok önemli değilse bunu gelip benimle paylaşman lazım. Çünkü ben senin için önemliyim.
Nasıl yani?
Şimdi sen bana buraya ilk geldiğin zaman bir şey sordun ya işte.
Giyinme odasına benim adım geçti mi diye sordum.
Bana böyle bir şey sormadın.
Ne sordum?
Bak bana böyle bir şey sormadın.
Daha ne sordum?
Dedin ki arkalardaki özel hayatınızda nasıl gidiyor?
Hayır, o bu konuyla alakası yok. Pardon. Na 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 o değil.
Hmm, tamam.
O öbürkü konu biliyorsun.
Okey, tamam. Pardon, okey, tamam. Ben o konuyu bu konuya bağladım kendi kafamda.
O konu o değil yani. Hayır, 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 hayır.
O yüzden hep sana kızdım.
Hayır, hayır, hayır.
Bu arada şöyle söyleyeyim. İnan bu e, aradayken
O konuyla onu karıştırmam bile yanlış ama o kadar kafam çirkin değil.
anladım.
Çağrı Bey.
Ben bunu biliyorum da yine de bir şüphelendim yani.
Tamam, okey, ben şimdi konuşmamı yaptım. Ee, Mahir, bundan da rahatsız olabilirsen de ben Şeyimdir yani on adım zaten geri giderim. Benim için sıkıntı da yok.
Ee,
Ee, sadece şu şey olmasın hani beğendim e tamam. İki burada, şurada gırgır şamata yapıyorum. Bunu da başka yere çekilmesini gerçekten istemiyorum.
Tamam.
tamam, kim çekiyor bunu?
Tamam.
Ha? Genel olarak sen de hani öyle düşünme. Hani aa Ayşenur bak şunu düşünebilirsin.
Ben tamam ben zaten bunu böyle düşünmüyorum. Ben zaten bunu düşünmüyorum.
Tamam okey bak bunu düşünebilirsin. Dün Tansu'yla burada konuşurken sana bir bakış attım. Aa acaba Ayşenur benden hoşlanıyor mu gibi. Anladın?
Kim dedi bunu? Ben mi söylemişim onu?
Hayır, düşünebilirsin diyorum. Mantıkken
Ama ben öyle düşünmüyorum ki.
Ayşenur'un adı geçti mi yani?
Şöyle söyleyeyim sana.
Çağrı sen de senle konuşurken bazen I Q'm yetmiyor ya.
Ama hayır şöyle. Abi Mahir'le ki olan yani şundan bahsediyorum.
Beni evime gönder.
Şimdi Mahir'in ağzından mı çıkmış yoksa ortamda mı konuşulmuş?
Eve gidiyorum ben.
Mahir.
O zaman abi şöyle söyleyeyim.
Gidiyorum ben.
Ben e, inan bu aradayken bile biz yemekte bile bugün konuşmadık. Ben yürüyüş yaptım.
Ben sonradan arabama gittim zaten.
Anca öyle bakarsın.
Arabada oturdum.
Ben görmedim bile seni.
Aynen. Konuşmadık.
Yani ama içeride başka birisi konuşup bu, bu konu farklı bir şekilde konuşuluyorsa şu anda burada demek ki
Ben de onu söyledim zaten. Yani şu, bunu söylemen gerekiyor ki.
Bilmiyorum diyorum, bu kadar
ama
Sen diyorsun ki birisi,
söylendi.
sana birisi laf taşımış ya.
sen diyorsun ki ben onu söyleyemem. O kişiyi söyleyemem diyorum diyorsun.
Laf taşıma değil aslında.
İşte laf taşımış demek ki kardeşim.
Son laf,
Evet ama şimdi
Ama şu anda onu
laf taşıma değil aslında.
e,
ne peki? Laf taşıma.
Yo.
Ne baby?
Bence laf taşıma değil o ya.
yani şu anda sen hani
Karşı taraf belki hatırlamıyorsundur.
ya şimdi hat, hatır yani düşünüyorum öyle bir şey olmadığını söylüyorum ama yalan yalan da olmasın. Ne konu hakkında bana bir şey verirsen hani ben ona göre
İşte bir info verirsen
Bilmiyorum diyorum.
derim ki
Çağrı bilmediğim için burada yalan mı söyleyeyim?
sadece senin, sadece Ayşenur'un senin konun açıldı bu kadar. Ne dedi sana?
Ha sen yani e, giyim odasında Ayşenur.
sabah
Bu kadar. Başka bir şey yok işte.
yemin ederim bak şu anda düşünemiyorum yani.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Şimdi hayır bak
Tamam okey hatırlamıyorsundur.
Biz sadece bir kere sa- sabah şey mevzumuz oldu. Yemekhanede hiç kimse yoktu onunla da. Kahve mevzusunda. Hiç kimse yok.
evet kahve.
İkimizdik sadece.
Evet.
Hiçbir şey çıkamaz.
Bilmiyorum. Yani benim hakkımda zaten e, konuşmanın bir anlamı var mı? Çağrı olsun ya da herhangi başka biri de gerek yok zaten, anladın mı?
A- ama illa her, her konuştuğumuz şey illa başka
Ama yapmıyorum ki.
Ha gerek yani tamam okey ama genel olarak benim mevzumla alaka mesela, anladın mı?
manada konuşmamıza gerek yok ki bebeğim. İşte senin mevzunu
Senin mevzun yok ki. Yani ben öyle bir konuşma geçmedi.
Tamam, gerek yok diyorum zaten. Yaptın demiyorum. Gerek yok hani, anladın?
ama sana böyle bir şey gelmiş ya canımın içi.
Genel şimdi konuşuyorum.
Başlığımızı biliyorum ve yani benim için komik. Yani böyle güzel. Hani şey değil.
Ama Ayşenur'un tepkilerinden ben hiç öyle...
Ee,
Ya mesela seni tanımasam şu an verdiğim bir tepkileri onaylarım.
Umursamıyorum.
Ne?
Umursamıyorum. Şöyle umursamıyorum derken şu anlamda e, benim sana karşı e, hissim ya da beğenmeden ne deniyor ona?
Umursamayı...
İlerisi olmuş olsa bunu açık ve net söylerim.
Hoşlanmak.
Hı. Böyle bir şey olmadığı için hani
Tamam.
Sen, sen, sen beğendiğini söyledi. Bu kadar.
Tamam. Evet, ben zaten farklı bunun
beğendim yani bu kadar.
Ekstra bir yere çekmedin sen de.
e, aynen ekstra bir şey düşünmüyordum.
E tamam, okey o zaman çekmedim dersin, konu kapanır.
Ama işte e, böyle şeylere takılmanı da istemiyorum.
Bu kadar.
O gün işte bu konuşmayı da böyle yaptım.
Yok gerçekten tak.
Hani başkaları senin aklına girip de hani böyle şeyler söyleyip hani e, olmayan bir şeyi varmış gibi göstermeye çalışmasın sana.
Yok.
Benim tek amacım o günkü o konuşmada da buydu.
Yok ben konunun ne olduğunu gerçekten bilmediğim için e, bir yorum o konu hakkında yapamam. Bilmiyorum çünkü. Detayına kadar bilmediğim için tek söylendi. Başka da bir şey söylenmedi. Şimdi burada kalkıp da yalandan dolandan da bir şey anlatamam. Bu iki cümle kuruldu. Belki de eksik ya da fazla da söylemiş olabilirim. Aklımda sadece bu.
Yani mesela şimdi kişiyi söylememen hani böyle e, hani konuyu ortada bırakıyorsun.
Çıkar ki. Ama söz verdim.
Evet ama hani beni de ben sanki hani böyle arkada şimdi şimdi yanlış anlama ama Ayşenur şimdi yaptığın şey bence benim için yanlış bir şey.
Ben e, sözümü şey yapmam yani. Sözüm benim.
Hani sanki ortada bir şey varmış da ben senin hakkında bazı şeyleri belirtiyormuşum arka arka planda ve şu anda buraya taşımak istemiyormuşum gibi gösteriliyor. Hani e, burada evet istemsizce oluyor.
Evet. İstemsizce oluyor mu oradan da?
O yüzden hani eğer ki bazı şeylerde netliğin yoksa ve küçük bir şeyse ben senden rica ediyorum hani bunu ya bana e, özelde sor, yani arkada sorabilirsin ya da hani bunu burada getirip de şöyle bir şey var mı ve burada kişiye söz verdin diye de ortaya atmak istemiyorum diyemezsin.